Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Company of Heroes iki Ardennes Assault'un oynanış videosuyla karşınızdayım. Bir ilk izlenim videosu olacak arkadaşlar bu ve oyunun ilk dakikalarına sizlerle birlikte göz atacağız. Company of Heroes iki eminim zaten birçoğunuzun bildiği bir oyun. Daha önceki e, ilk çıkan versiyonunda Rusların gözünden savaşa dahil olmuştuk. Şimdi ise Amerikalıların gözünden Arden kasabasında gerçekleşen bir savaşa tanıklık ediyoruz. Daha doğrusu bir savaşı kontrol ediyoruz. Evet arkadaşlar, oyuna ilk giriş yaptığınız zaman her zamanki gibi standart Company of Heroes ikinin ana menüsüyle karşılaşıyorsunuz. Biz direkt campaign diyerek olaya gireceğiz arkadaşlar. Evet, Ardennes Assault bölümünü seçeceğiz. Ve ben sizlere sunmadan önce biraz oynamıştım. Standart zorlukta oynayacağız ve New Campaign diyerek olaya ilk girişimizi sizlerle birlikte yapacağız. Arden kasabasında gerçekleşen bir savaşa tanıklık ediyoruz arkadaşlar. Bu sefer Amerikalıların gözünden olaya dahil oluyoruz. Evet.
From the tiny foothold taken on the beaches of Normandy in June of nineteen forty-four, Allied forces have established an ironclad front across a once occupied Europe.
Evet, Omaha sahilini aldıktan sonra arkadaşlar Normandi'de ve Arden kasabasına doğru askerler ilerliyor.
They drove deep into enemy territory, scoring victory after victory while freeing millions of people from the clutches of tyranny. But success has not come at an easy price. Our forces moved with shocking speed, stretching supply lines thin while exhaustion set in amongst the troops.
Hmm.
Now, with the onset of winter, Allied command has been forced to call a halt while supply and manpower situations are worked out. To alleviate pressure elsewhere, the rugged, forested Ardennes region in eastern Belgium offers a sleepy front.
Evet arkadaşlar, Belçika'da yer alan Arden kasabasına şu an yerleştik ve burada Almanlarla ciddi bir çarpışmaya gireceğiz.
All right, you nice day wonders, listen up. We're gonna be taking over Sentry Cake from the airborne over at Checkpoint Bravo.
Burası bizim ana karargahımız ve bakalım abi olaya gireceğiz.
Now, seeing as how there ain't nothing there, we're gonna build some stuff.
Şimdi askerlerimiz geldiler ve burası da dediğim gibi bizim ana karargahımız ve burayı savunmaya çalışacağız. Arden'de gerçekten ikinci Dünya Savaşı'nda e, çok kanlı çarpışmaların olduğu bir savaştı arkadaşlar ve bu oyunda bu savaşı konu alıyor.
Lucky for y'all, we got rear echelon squads available to pitch in.
Şimdi şuraya bir tıklayalım. Evet, üç farklı
They got it all figured out when it comes to building defenses, so they're gonna help with the checkpoint.
bölük asker isteyeceğiz. Biraz da askeri ihtiyacımız var. Daha doğrusu bunlar anladığım kadarıyla e, teknisyen askerler oluyor. Evet şimdi.
Rear echelon squad ready for action.
Evet, geliyorlar mı abi?
Steady up, fellas.
Evet arkadaşlar, elemanlar geliyor. Devam.
Rear echelon troops on The front line.
Well, yeah, look who we have here. Welcome to the shindig. I hope you got nowhere else to be.
Evet arkadaşlar, e, bu bölgeyi koruyacağız. E, Almanların gerçekten ciddi bir saldırısıyla karşılaşacağız.
Fall in.
Ve bakalım başarılı olabilecek miyiz?
All right, let's move out, boys.
Sizlerle birlikte e, bir deneyimleyeceğiz arkadaşlar bunu. Evet, şimdi şu bölgeye doğru askerlerimizi ilerletmemiz isteniyor bizden ve anladığım kadarıyla bu bölgeyi savunacağız. Buraya ciddi bir hmm, saldırı gelecek Alman e, hattından ve biz de burayı koruyacağız bakalım. Hadi taklacılar ilerleyin.
Hop to it, boys. You know that son of a gun Jackson will never stop with the wisecracking if we're late.
Hmm, evet. Devam abi. Hadi bakalım. Evet, şöyle bir ilerleyelim.
Captain Derby. Glad you could finally make it.
Anladığım kadarıyla buradaki gözcülerden bir e, saldırı olayı var arkadaşlar ve şu noktayı bir
Mosey on over.
Well, shit.
koruyacağız.
We wouldn't want you boys pulling a muscle hurrying on our account. I'm gonna get the men back to Rockrat for hot meals and showers.
Hmm. <laughs> Evet, bunun arkadaşlar dinlenmeye gidecekler anladığım kadarıyla ve biz de buraya şu an için devraldık.
They could sure use it.
Çavuşları da bu.
All right, this checkpoint's gotta be flushed out.
Hadi bakalım.
Getting a bit crowded around here.
Evet, bunlar savaş alanından ayrılıyorlar.
We're gonna sit out the winter here.
Biz askerlerimizle birlikte burayı savunacağız.
We need some more cover. Let's start by building a fighting position over there, between the two trenches.
Hmm. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir olaya gireceğiz. Şuraya bir sığınak yerleştireceğiz. Şöyle yapalım. Ve evet, menzile şu tam karşıyı hedef alsın. Şimdi siz de şöyle gelin bakalım. Evet, yapıştırın abi, hadi. Evet, şuraya bir sığınak inşa ediyoruz arkadaşlar.
Good. Get a fifty cal in there to cover that area.
Tamam mıyız? Hmm, evet, şimdi buraya bir ateş pozisyonu açmamız lazım. Siz şöyle bir geçin bakayım. Ve makinalımızı da
Reinforce that fighting position with some firepower.
buraya yerleştirelim. Şimdi ben şu taklacıları bir alayım şuradan. Hmm, evet, buraya tank tuzakları kurmamız lazım.
All right, let's build some tank traps on the road next to the checkpoint here.
Şuraya bir tıklayalım hemen. Evet, şöyle bir yerleştir bakalım.
Our fighting position now has some ordnance behind it.
Evet, tankların bu yoldan geçmesini istemiyoruz ve bu noktayı da ölümüne savunacağız arkadaşlar. Evet, buraya bir e, tanklar için tabii ki tuzak kuralım. Hatta şöyle yapalım.
Burası şöyle oluyor mu abi? Şurayı da kapatın. Evet tamam, çok güzel. Oo, ne iş abi?
Incoming! Find cover!
Oo, evet abi, topçu atışı başladı. Siz gelin abi böyle. Devam. Devam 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 hadi. Evet abi ne iş? Of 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 of. Evet, saldırı başladı arkadaşlar.
Fox, hold and advise as needed.
İşte Company of Heroes ikinin en sevdiğim olayı bu. Savaş atmosferini tam manasıyla sizlere yaşatıyor arkadaşlar. Şöyle bir devam edin. Şimdi. Oo, ne iş abi? Umarım taklaya gelmeyeceğiz. Evet. Topçu atışından sonra muhtemelen tabii ki piyadeleri göndereceklerdir. Yapıştır. Hadi bakalım. Abi yapıştırın, gözünüzü seveyim. Evet, buradaki makinalılar iyi iş yapacak. Oo abicim, askerlerimizi aldılar. Geri geç, geri çekil, geri çekil.
We need artillery support over here now, goddammit!
Evet, buradan da kuleden güzel bir şekilde olaya gireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi şuraya yapıştırın abi.
Enemies ahead pinned down.
Hadi.
Focus your fire on any guys coming from the flank.
Evet, topçu atışı istedim arkadaşlar tam şu noktaya. Evet, çok güzel. Harika gidiyoruz. Şöyle yapıştır. Geri gelin.
Enemies are swarming one of our emplacements.
Evet, topçu desteğimiz var.
Enemy is overrunning one of our capture points.
Ki bu bizim için gayet güzel bir olay.
They're flanking to the right!
Şuraya bir bakalım abi. Burası neresi?
Watch that left flank! The left flank!
Evet, bu elemanlar burayı tutuyorlar. Tamam, çok güzel.
Supply line just got cut off.
Şimdi
We've, our supply line just got cut off.
arkadaşlar ikinci bir topçu atışını bekliyorum. Hazır olmasını bekliyorum ve olaya gireceğiz. Yalnız bizim
One of our fighting positions is sustaining fire.
evet, şu karşıyı hedef alması, neyse tamam. Tamam, hiç fena gitmiyoruz. Gayet iyi. Evet, kuledekiler ne alemde? Siz buraya bir atış yapın abi. Kuleden güzel bir şekilde atış yapacaksınız. Ben şuradaki askeri birliği yok edeceğim arkadaşlar. Hadi. Evet, şimdi gömün abi buraya. Evet, burada ciddi bir saldırı altındayız ve evet, çok güzel. Harika. Evet, diğer askerlerimiz
Contact report. Light infantry advancing from the northeast.
ne iş abi? Taklaya mı geldiler?
Roger. We're getting reports from all over the area. Germans are moving in from the east and to the north between here and Rocherath.
Hmm, evet. Almanlar çekilmek zorunda kaldılar arkadaşlar. Farklı bir noktadan ilerliyorlar.
No contact as of yet.
Evet, yeni askerlerimizi şöyle bir çıkartalım.
We'll update you as we hear news.
Siz şöyle gelin abi. Şimdi. Evet, bu görevi başarıyla tamamladık. Yalnız Anladığım kadarıyla burada askerlerimiz çok zor durumda arkadaşlar. Ciddi bir Alman baskısı var burada.
Hold your positions!
Ve biz burayı kontrol edeceğiz.
Keep those crossroads open!
Şimdi arkadaşlar tamam mıyız? Siz şöyle ne yapın biliyor musunuz? Şuraya geçebiliyor musunuz? Geçin abi. Evet şimdi siz de burayı indirmeye çalışın. Girin girin abi. Hadi içeri girin. Oo abicim ne iş? Bir dakika, girdiler mi içeri?
Call in some paratroopers. Maybe we can flank these bastards.
Abi. Şimdi nerede abicim o?
There's a drop zone behind those houses.
Evet, paraşütçüleri çağıracağız. Evet arkadaşlar, şu noktaya paraşütçüleri çağıracağız. Ve arkadan düşmanı bir kıskaç harekatıyla birlikte burada kıstıracağız. Evet şöyle bir yapalım. Evet bu arada birazdan paraşütçülerimiz hazır olacak. Evet siz buradaki hattı tutun. Evet paraşütçülerimiz geliyor mu abi? Aynen. Çok güzel. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Şurayı ele geçireceğiz. Gelin kardeşim.
Enemy positions in those houses. Clear them out.
Evet şu içeri girin siz. Şu noktayı temizleyeceğiz. Evet karşıda bir düşman saldırısı var. Siz şuraya geçin. Devam et. Siz şöyle içeri geçin makinalılar. Evet burada mıyız abi biz? Çok güzel. Evet bu binayı ele geçirdik. Yapıştır. Evet hemen şöyle bir bakalım. Oo abi burası çok sıkışık bir durum. Şöyle bir gelin abi. Makinalılar siz orada hiçbir işe yaramıyorsunuz. Şöyle geçin. Koşun abi koşun hadi. Hadi hızlı. Evet burası nasıl? Fena değil. Şöyle askerleri şuraya sokacağım abi içeri. Tamam mıyız kardeşim? Evet. Ateş. Yapıştırın. Evet makinalılarımız burada güzel işçilik çıkartacaklar. Güzel bir savaş verecekler. Ve evet.
Bastano, what was the sit rep when you came in?
Bu noktayı ele geçirdik arkadaşlar ki bu da bizim için güzel oldu. <laughs> Fena değil diyor abi.
Can we get across to Krinkelt?
Whole place is crawling with Germans.
Evet, ne iş abi?
All right, we need to raise other sectors. Confirm what the hell's going on here. Vastano, our radio's gonna need a boost.
Evet, Almanlar yeni bir ilerleyişe geçtiler.
Get over to the tower in the forest. I N.
Ve hattı ilerletmemiz isteniyor arkadaşlar. Şöyle bir olaya girelim bakalım. Evet, radyo antenini kapacağız ve bütün askerlerimizi şu an oraya gönderiyorum ben. Şöyle çıkın abi dışarı.
Get your asses up and move.
Hadi bakalım, siz de çıkın.
Get outside. Steady up.
Devam edin.
Fall in.
Siz de devam edin abi.
Unload, boys.
Çıkın abicim, çıkın hadi. Evet, buraya ciddi bir saldırı yapacağız arkadaşlar. Ve şu noktayı ele geçireceğiz. Hadi bakalım.
Your silhouette down.
Şimdi siz de çıkın abi. Buradakiler çıktılar mı? Tamam, çok güzel.
Roger. On your feet, ladies. Warning orders, gang. This is it. Listen up.
Tamam, çok güzel. Tamam, devam edin. Şimdi burada hava desteğimiz var arkadaşlar. Şimdi bizim güzel bir strateji belirlememiz gerekiyor. Hemen şöyle makinalılar nerede abi? Şöyle bir bakalım. Bunlar rifle. Evet, makinalı. Seni ben şöyle alacağım abi. Hadi bakalım. Şimdi
Make sure you get cover while reloading.
paraşütçü de aslında biraz askeri destek hiç de fena olmaz.
Way to drop some troopers off.
Yani asker <laughs> desteği. Şöyle geçelim. Yok, siz öyle öne doğru geçmeyin abi. Evet. Oo, ne iş lan? Evet. Abi taklaya gelecekler. Dur. Devam edin. Şuraya siper alın.
Stay.
Birazdan paraşütçülerimiz de bu noktaya inecekler.
Jug standing by for strafing orders.
Evet arkadaşlar, hava desteğimiz var. Şimdi şöyle yapacağım.
Ground infantry down!
Şu noktaya bir ateş isteyeceğim. Abi ne iş? Karşıdan saldırı var. Evet, şuradakileri bir temizleyelim bakalım. Yapıştır abi. Evet. Hmm, evet, çok da iyi bir şekilde olaya giremedik. Çünkü ağaçların arasına saklanmışlar. Neyse, taklaya gelmişler zaten onlar. Biz şöyle paraşütçülerimizi şu noktaya doğru ilerletelim. Evet, burada ciddi bir savunmayla karşı karşıyayız arkadaşlar. Ve burayı almaya çalışacağız. Hadi bakalım. Şimdi.
That's the last one!
Abi ne iş? Tamam. Şimdi arkadaşlar.
Looks like we're
Şöyle hafiften bir ilerleyelim bakalım.
We're on the move into enemy lines. U S of A. Looks like we're going in.
Evet, devam edin. Şuradan devam edin abi.
First, whenever we need 'em.
Evet, devam et. Makinalı. Sen iş görüyor musun? Tamam, çok güzel. Oo, bir dakika. Şurayı bir taratacağım. Tarayın abi. Evet. Şurayı alın abicim. Alın hadi bakalım. Siz şöyle devam edin. Makinalılar. Evet. Oo. <laughs> Evet, güzel oldu. Şuraya da ben hemen destek istiyorum arkadaşlar. Evet. Cephane desteği almamız lazım. Evet. Burayı ele geçirdik mi abi? Çok güzel. Evet. Radyo antenini ele geçirmiş durumdayız arkadaşlar. Evet, istersek gerçi buraya Pathfinders yani ne kurabiliyormuşuz? Gözcü olayım abi. Sığınak kurabiliyormuşuz. Neyse, tamam. Şimdi arkadaşlar burayı ele geçirdik. Gayet de güzel oldu. Ne yapalım? Dilerseniz bu videomuzu burada noktalayalım. Oyun her zamanki gibi zaten Company of Heroes iki yani, e, aynı kalitesinde devam ediyor ve Arden kasabasında geçen bir savaşı konuluyor. Dediğim gibi gayet de güzel görünüyor. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.